Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. yirmi günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çevrede insanlarla iletişiminiz zayıfsa bu iletişimi düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir.
Boşluk bıraktığım yere buraya adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakınız ve küllerini lavabodan suyla gönderin. yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.